Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar. Uzun bir aradan sonra tekrardan yeni bir vlog tarzı video çekiyorum. Bu videomuzun konusu iki bacağı olmayan engelli biri nasıl manuel vites araba sürebilir? Gel öncelikle bunu gösterelim. Arabamızın manuel olduğunu bir gösterelim. Gördüğünüz gibi debriyaj, fren, gaz. Evet, arabanın içine binebiliriz şimdi. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere eski kanalımdan beni tanıyanlar, ben 2011'den beri YouTube kullanıyorum ve çeşitli videolar, içerikler çekiyorum. Bundan 1,5 ay önce YouTube kanalımı komple sildi, feshetti ve içindeki tüm videoları da sildi. O yüzden yeni bir protezle ilgili daha video çekeceğim. Şu şekilde arkadaşlar, iki bacağı olmayan biri nasıl manuel araba sürüyor onu göstereceğim size. Öncelikle benim protezlerim şu an o kadar çok özellikli değil. Yani bükmede kalma gibi, yani sabit kalma gibi, sıkıştırma gibi özellikleri yok. Dışarıda da görmüşsünüzdür. 3R80 tamamen manuel bir protezlerimiz var. Nasıl bunu süreceğiz şimdi arkadaşlar? Benim arada sabit kalabiliyor. Şöyle basınca topuğu, protezi göster. Şu şekilde arkadaşlar debriyajın üstüne getiriyoruz. Tabi biz bu şekilde gaz veremiyoruz diğer insanlar gibi. Sabit basacağız bu şekilde. Şimdi tabi size bu videoda araba nasıl sürülür sıfırdan onu öğretmeyeceğim. Sadece iki bacağı olmayan biri ve araba sürmeyi nasıl yapabilir manuel onu göstereceğim. Parmağımızın ucunla debriyaja köküne kadar basıyoruz. Arabayı boşa alıyoruz. Bir tur çeviriyoruz. Tüm ışıklar yanıyor arabada. Ondan sonra Bismillah deyip marşa basıyoruz. El frenini indiriyoruz gördüğünüz gibi. Şu an bak bir ayağım frende, bir ayağım debriyajda, tamamen bastım. Şimdi birinci vitese takıyorum. Şu şekilde. Şimdi nasıl kalkacağız? Yavaş yavaş debriyajdan salıyorum ve gaza basıyorum. Gördünüz mü? Şu an gitmeye başladık. Peki nasıl vites atacağım? Ayağıma göster ilk önce. Debriyaja basıyorum. Gazdan çekiyorum. Bak şu şekilde ikinci vitesteyiz şu an gördüğünüz gibi. Arada elimle müdahale ediyorum ki protez hani dediğim gibi sabit kalma özelliği yok. Bu şekilde. Şimdi nasıl duracağız? Beni de çekebilirsin. Şimdi debriyaja basıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Normal insan gibi manuel arabayı sürebiliyorum. Şu şekilde de döndürüyorum. Gene vitese taktım gördüğünüz gibi. Gidiyorum. Bu arada arkadaşlar etrafa da bakabilirsiniz. Buraları antik yer. Benim arkadaşlar ehliyetim B otomatik engelli diye değişti. Benim ticari taksi kullanmam, resmi araç kullanmam ve ambulans kullanmam yasak. Ama ben her türlü manuel aracı sürebiliyorum. Kamyon olsun, ticari taksi olsun, <laughs> normal Şahin Doğan olsun hepsini sürebiliyorum. Ama benim ehliyetim ve yasalar gereği tamamen otomatik araba sürmem lazım ve tertibatlı araba sürmem lazım. Şu an gördüğünüz gibi sıkıntısız şekilde arabayı sürüyorum. Etrafı gösterebilirsin.
Ben trafikte de, beni de çekebilirsin arada. Ben trafikte de sıkıntısız bir şekilde arabayı sürebiliyorum. Yani İzmir trafiğinde böyle adım adım giderken dahi arabayı rahatlıkla sürebiliyorum. Yani yok şey nasıl konuşamadım. Yani istop ettirme derdi, debriyajı yakma derdi, basamama derdi, yorulma derdi gibi sıkıntılar yaşamıyorum. Şu an etrafı da gösterebilirsin Emir. Bu arada videoyu çeken kardeşim. Şu an öyle trafiği kapalı bir alana geldik kimseyi rahatsız etmemek için ama trafikte de rahatlıkla araba sürebiliyorum. Maşallah köstebek yuvası gibi buradaki yollar da. Bu şekilde yani ayaklarıma da bakabilirsiniz. Şu an manuel, yani tertibat falan yok. Dediğim gibi benim normalde otomatik vites tertibatlı bir araba sürmem lazım. Yani elden gaz ve fren olması lazım. Şimdi mesela buradan nasıl dönebiliriz veya yokuşta ben arabayı kaldırabilir miyim? Şimdi ben yokuşta duruyorum, gördüğünüz gibi rampadayım. Debriyaja bastım, beni çekebilirsin. Rampayı da gösterebilirsin. Ben mesela burada trafik var normalde. Nasıl kalkabilirim? Ayağımı göster. Şimdi birinci vitese taktım. Ayağım debriyajda, diğer ayağım frende. Bunun yokuş kalkış desteği de var gerçi ama bak bu şekilde bakabilirsiniz. Şu an yokuşta rampada kalktım. Yani sıkıntısız şekilde manuel vites araba sürebiliyorum. Şimdi bir de vites attık. Gördüğünüz gibi yokuşta. Bu şekilde arkadaşlar, ama siz kesinlikle riske girmeyin. Her şey kafada bitiyor. Yani siz de sürebilirsiniz manuel vites araba, protez bacak kullansanız da, ama riske girmeyin derim. Bu biraz da tecrübe işi. Kendinize güvenmeniz lazım ama trafikte ne olur ne olmaz belli değil. Şimdi döneceğiz buradan. Etrafı da gösterebilirsin tekrardan. Şimdi geri vitese taktım. Geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal bir insan gibi ben rahatlıkla arabayı sürebiliyorum. Bu şekilde. Şu an ikiye taktık ve yokuş aşağı iniyoruz. Yani videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Kapatma. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünlük videomuz bu şekildeydi.